yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde, dur bakayım, aynen yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Balıkçı Turgut Reis'in oğlu Malkoç'un hesabı tarafımca çalınmıştır. Artık videolar, biz halledeceğiz videoları. Devam ediyoruz. Oğlum bu YouTube muhabbeti ne kadar zormuş lan. Yayın yaparken chatten sağa sola falan bakıyorsun. Burada yapabileceğin hiçbir şey yok. Boş boş konuşup güleceğiz galiba. Neyse, Furkan yapıyorsa herhalde biz de yaparız <laughs> diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir şeyler anlatmam gerekiyor herhalde. İlk videom olacak bu arada. Bir hatamız falan olursa affola arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. İmza şampiyonumuzu biz alalım yani direkt Kayn'e. Yapıştıralım, Kayn'le oynayalım diyorum. Rünler okey mi? Rünler, rünleri bir dizelim rünlerimize. Bakayım kar karşıya Darkin değil de Gölge Kayn gider gibi düşünüyorum. Gölge Kayn şekli yapalım. Tamam, şunu şöyle yaptım mı herhalde. Okidoki ya. Kamil'in YouTube kanalını nasıl çaldığını anlatmayacağım. Artık bu ikinci kanal benim. Yapacak bir şey yok. Artık bu ilerleyen videolarda beni göreceksiniz. Kamil kaptırdı hesabı. Artık ben de yani <laughs> full, full benden izleyeceğiz videoları. Şimdi karşımızda sıkıntı bir Evelynn var gibi. Adamın zaten nick'i de Evelynn. O yüzden biraz sıkıntı olacak gibiymiş gibi hissediyorum. Ama Furkan midde olmadığı için midden yüksek ihtimal kazanacağız. <laughs> Oğlum bu YouTube videosu da çok garip oluyormuş bu arada ya. Cidden hani böyle konuşuyorum, kendi kendime konuşuyorum falan. Evet, garip bir muhabbet olmuş yani. Oyunun sesini herhalde kısmam lazım biraz. YouTube videolarında galiba videoların kısılması gerekiyormuş. Şimdi late game'de bizim takım daha etkili gibi ama early'de şu Rumble'ı biraz rahat ettirmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Hiçbir fa-, malumatım yok. Ama bakacağız bir çaresine. Furkan'ın olmamasının rahatlığı var çünkü üstümde. Çok rahat bu oyunu geçirecekmişim gibi hissediyorum şu an. Zaten Yon da var. Yon da fena oynuyor gibi bir tip var çünkü adamda, baksanıza. Simgesi falan bile adamın, yöne bak, duruşuna bak adamın. Koyacağım sizin der gibi bir duruşu var çocuğun. Ya Kayn şimdi anlatayım size yavaştan. Ben de bir şey bilmiyorum ama şimdi hani video gereğince bir şeyler anlatacağım size. Kayn şimdi jungle'ı böyle iyi dönebildiği için, hızlı dönebildiği için genelde jungle'ın hepsini kesiyoruz. Zaten karşıda Evelynn var. O da yüksek ihtimalle hepsini kesecek. Önce altı olabilmek için.
Şimdi biz bu oyunun planını yapalım. Bir jungle'ın yapması gereken şey oyun planını yapacak. Oyun planında nedir? Atıyorum Drake'ler oynar full. Atıyorum full bot lane oynar. Mid oynar sadece. Sadece top oynar. Alamet alır, oradan yararsın falan filan. Sürekli push yiyecek Yon yüksek ihtimalle. Graves'i ben kesmeyi deneyeceğim. Mundo'yu böyle kolay kolay keseceğimizi sanmıyorum. Early'de belki gidersem keseriz diye düşünüyorum. Ama bakacağız yani. Dediğim gibi benim için rahat bir oyun olacak. Furkan'ın yokluğunda genelde elo kazıyorum zaten. Aha ward geldi. Bok yedik. Hiç sıkıntı değil. Burada bunu kesmeye devam edeceğim. Gelirse adam onu öldürürüm yani. Kimle dans ettiğinin farkına varsın. Kazasız belasız aldığımıza <laughs> göre bunu devam edebiliriz. Lavuk korkuttu beni ama. Ne yalan söyleyeyim. Böyle Mundo'ya bir gidelim bakalım. Mundo'yu kestim ya. Dur bakalım. En kötü Harvest'ını alırım. Aynen. Şöyle vurdum. Kes oğlum. Helal. Helal oğlum Rumble. Lane'i de ittiriyoruz ki Mundo kaybetsin. Moruk ben bu YouTube şeyini tam anlamadım bu arada şu an ya. Mesela öğretmem mi gerekiyor? Çünkü yanımda falan kimse yok. Furkan olsa yanımda boş yapacağım. Ya yine yapıyorum boşumu da. Hani böyle böyle boşluğa boş yapmak da bir ayrı bir şey gibi. Sıkıntı gibi. Graves'e deneyeceğim. Biraz vurursa adam. Aynen. Şöyle Harvest'ını aldım. Yeter. Tamam, biraz da vurdum adama. Öldük. Gayet iyi. Attım ben de flash'ımı. Hiç bekletmeden, hiç sıfır. Bekletirsem çünkü öldüm. Şunu şöyle attım. Öldüm yüksek ihtimal. Şöyle E'mi kullandım. Hop. Şöyle Evelynn. Yat oğlum aşağı. Ana yatmadı. Şansını senin ben. Tamam, bunu baitleyelim. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Gel oğlum Graves. Hadi hadi. Neyse bu adam baitlenmedi abi. Lavuğa bak sen. Bak bak lavuğa bir bak. Öyle benim jungle'ıma girmek yok kuzen. Ne yapıyorsun Yone, ne yapıyorsun oğlum ya? Evet, Yone Furkan'ı arattı adeta. <laughs> Yani Furkan'ı arayacağımı hiç düşünmezdim. Adamın hesabını çaldık. Keşke davet etseydim. Kanka senin, düşünsenize. Kanka senin şeyi çaldım da ikinci kanalı çaldım. Video çekeceğim. Bir gelsene şekli yaptığımı. Neyse bot lane'e bakalım abi. Güzel, Evelynn bunu almamış. Şimdi şu Nami'yi kesersem tertemiz olur. Kestim herhalde bu arada. Oğlum. Ya onu ben keseyim. M F'yi kestirelim sonra sana. Nasıl olur yani mesela? Geri zekalı herif. Salağın sıçtığı. Hadi oğlum hadi. Zorla onu oradan. Ha?
Güzel. on numara dive. Burayı itmeyeceğim. Direkt redime gidiyorum. Bizim eleman zaten ölmüş. Şurada Nami var. Öldüm yüksek ihtimal. Kaçarım yok gibi hissediyorum. Şöyle ince bir ince bilek hareketleriyle uzadım oradan neyse ki. Ama bu oyun bana böyle kazanıyoruz ama şu an lose'muş gibi bir hissiyat geldi. Bir ağırlık çöktü yani, lose hissiyatı. Niye bilmiyorum. Herhalde şu adam ağır basıyor biraz. Adamın ezikliğinden kaynaklı olabilir. Plan iptal oldu. Bir de falan oynamayacağım artık. Daha çok bot oynayacağım. Bot kazanıyor çünkü. Evelynn buralarda yüksek ihtimalle diye düşünüyorum. Biraz bir şeyler biliyorsam ben. Jungle namına. Aa bak buradan çıktı adam. Öldü. Güzel. Kestik adamı. Ama Darkin yaptırıyor bu bizi. Darkin olmalı mıyız şu an? Hiçbir malumatım yok. Darkin olmam şart gibi ya. Dur bakayım. Almayacağım Darkin, vazgeçtim. Çünkü zaten onun rününü girmedim yani. Conqueror girmem gerekiyordu. <sighs> Yone rezalet bir oyuncusun sen bu arada. Tekrar tekrar bunu söyleyeceğim. Şu Graves'ten biraz şöyle vuralım. Hatta kesmiş bile olabilirim ben bunu. Aynen öyle. Tecrübe lak lak konuşmaya devam ediyor şu an. Güzel siteğimizi azalttık. Şimdi oyunun bu noktası biraz sıkıntı. Ben şimdi gölge olana kadar bayağı bir sıkıntı çekeceğim. Mid'in etrafında oynamamam lazım asla. Çok ezik çünkü bizim adam. Graves de bayağı güçlenmiş. Buralarda oynarsam boku yerim direkt dümdüz. Aha Rumble geliyor. O neden rezalet bu oyun. Aynen öyle. Buradan bir bok çıkmayacağı belliydi zaten. Devam ediyoruz. <laughs> Bottan çıkmayacağım abi. Evelynn yüksek ihtimal şunu falan alacak. Ben şu Drake'e başlıyorum. Bizim çocuklar da üstün zaten. Bunu keseriz bence. Oğlum bu Drake ne vuruyor lan böyle? Acayip vuruyor Drake. Bunu kesip ya base atacağım ya da bota falan gideceğim duruma göre. Güzel. İşte şimdi bizim için oyun başlıyor abi. Rünü de zaten gölge olmak için girdik. Şimdi bakayım. Aynen öyle. Şöyle. Bir tane de botumuzu çekiyoruz. Tamam. Oyun şimdi başlıyor bizim için. Şu Evelynn'i yakalama ihtimalim var. Direkt gidiyorum oraya. Önce o Ezi'ye gitmemelisin ya. Aynen öyle bak. Adam bas bas bağırıyor ben eziyim diye. Direkt oyunu kaybettiren isim. Lavuğu ben keserim diye düşünüyorum. Bok keserim. Adamın şeyi duruyor hala ya.
Yok. Baitledim de olmadı. Adamın her şeyi duruyor. Double kill attı Grace. Keşke Furkan'ı bu videoyu çağırsaydım ya. Şey derdim, kanka ben yeni bir YouTube kanalı açtım, oraya video çekiyorum. Sen lazımsın falan deyip kandırabilirdim aslında. Aha bak. Öldüm. Sizin ben çocukları ya. Abi bu oyununa tek başına girmeyeceksin ya. Hiç tek girecek bir oyun değil ya bu oyun. Oyuna işlere bak. Allah belanızı versin. Ver F gidelim oyundan ya. Ben dedim ama size değil mi? Bak bu oyunu kazanma ihtimalimiz yok. Şu kurusu yani daha kötü ben bir yön oyuncusu görmedim ya. What yazıyor bir de. Adam what yazıyor bir de. Adamın aldığı itemlere bak. Oğlum bu ne? Adam full can kuzen. Jhin daha herhalde şeyin gücünün farkında değil. Şu Nami'yi yakalarsam burada. Aynı bu hesap. Tamam. O adama dive atma ihtimaliniz yok bu arada. Neye güvenerek yaptığınız o hareketleri bilmiyorum ama. Rumble'ın ultisi var. Bir şeyler yapabiliriz. Rumble bakar olması lazım ama Rumble'ın. Ezik olduğu için şu an kaçtı o Grace. Tamam tamam. Güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Tamam, ben öldüm, asist alamadım ama on numara. <laughs> Rumble da öldü. Süper. Bu Elo ne bilmiyorum ama e, bir daha bu çara girmeyeceğim herhalde. Rezalet bir oyun geçiriyoruz çünkü. Bir an önce F F verilsin ve bu iş burada bitsin istiyorum şu an. Adama baksana. Death Dance gidecek Yone'ye. İlk oyun. Yani ilk item olarak Death Dance gidecek adam. Ben bunu kesmiş olabilirim. Güzel flash'ını aldım. Ya hiç keseceğimi düşünmüyordum da girerken. Öyle boş boş gireyim dedim. Adam flash attı. Hiç fena değil. Ne oldu oğlum? Devam. Hiç sıkıntı değil. Oğlum seni zaten kesme ihtimalimiz yok ki bunda. Niye ulti basıyorsun kanka? Şöyle dodge'larım ben bunu. Aynen. Ama dodge'larım sadece. Başka bir şey yapamayız galiba. Sadece dodge'larız çocuğu. Hadi F F verelim de çıkalım bu oyundan. Oyun oynamanın hiçbir mantığı yok çünkü. Ha güzel, bir de A F K'miz var. Jhin itemleri satmış. Çok iyi. on numara bir video çıktı. İlk videoda bu şekilde oldu kanalımdan. yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde açmış olduğum kanaldan. Oğlum kamera aşağı düşmüş. Ana. Görüşürüz. Bay bay.